Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Pes'te Pp nasıl yapılır göstereceğim. Oyuna giriyoruz.
Walking down this lonely street, stars
Sağ üstteki yerden ekstra yerine giriyoruz.
A night so calm, I
Buraya tıklayın.
find my way with time.
Ondan sonra ise buraya tıklayın. Buradan ise ön planda olacak adamı seçin. Buradan da arka planı seçin. Bir de buradan favori oyuncumuzu seçebiliyorsunuz. He bir de Pp nasıl kazanırsınız göstereyim. Mağaza yerinden sahadaki GP yazan yere tıklıyoruz. Ben buradan PP'leri aldım. Genellikle 20.000 ya da 30.000 kuya satılıyor. Bu videomuz bu kadardı, hadi bay bay.